Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün Hearts of Iron dörtte size çıkartmanın nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Şimdi öncelikle e, haliyle modern videosu çektiğim için e, modu kaldırmak istemedim. Modla beraber size göstereceğim. Çok bir farkı yok. Gördüğünüz gibi adalar Yunanistan'ın elinde olduğu için ordumun bir kısmını adaları tutmaya, bir kısmını ise Yunan sınırına dizdim. Ardından tabii ki çoğu şeyi hileyle aldım. Ee, şuradan hemen petrol çekelim kendimize biraz. Petrolümüz çünkü biliyorsunuz ki yeteri kadar olmayacaktır. Şöyle petrol çekelim. Bizi artıya soktu mu rahat rahat soktu. Şimdi tamamdır. Zaten e, hileyle de kaynaklardan hepsinden onar bin tane adet aldım. Şimdi şöyle öncelikle uçakla ihtiyacımız var. Burada önce bir uçak alalım. Bu fighter mı? Ulan bunlar neymiş böyle? Yok. Buna taşıma uçağıymış. Vay anasını. Evet, yeni yeni bilgiler de öğreniyoruz. Yeni yeni bilgiler de öğreniyoruz. Hep böyle e, şey olmak e, iyi, iyi değildir yani. Hep aynı şeyler yapmak. Bu multirol olduğunu varsaydığım uçak. Aynen multirol. Tamam. beş yüz tane büyük rahatlıkla işimizi görecektir büyük ihtimal. Zaten Yunanistan'ın çok bir uçağı bile yok. Hani normalde oynarsanız bu kadar fazla uçağa bile ihtiyacınız olmayacak. Hatta bakın sıfır uçağı var. Şimdi birazcık gemi sayımı arttırdım. Normalde elli beş gemim vardı. Şimdi öncelikle gemileri kendi içinde, yani bir komutan altında bölebiliyorsunuz. Şöyle birleştirdim. Ardından bu filoyu seçtiğiniz zaman, burada gemileri seçtiğiniz zaman S tuşuna, klavyedeki W A S D'deki S tuşuna basarsanız yarısı seçilir. Sonra buraya bir sağ klik kondurduğunuzda ikiye bölünür. Bunun mesela altmış beş adedini Naval Invasion Support deyip buraya sağ basıp ardından bu altmış altı adedi seçip bunları da Convoy Escort deyip buraya sağ basabiliriz. Peki mesela ardından diyelim ki bir, e, bir de buraya, yani daha fazla burada gemi var. Burada çok fazla iş var. O zaman bu yarı geminin yarısını bölüp bunu yarısını da seçip bunları convoy raiding yapabiliriz. Yani adamın konvoylarını vuralım. E, daha da fazla ihtiyacımız var. O zaman bunun da yarısını bölelim. Bunlarla da strike force yapalım. Ulan daha da mı fazla ihtiyaç var? Bir arkadaş neymiş bu dedirtir. Seviyeci de mi? Ulan o zaman iki kere S'ye bastım. Yarısının yarısını aldım. Bunlara dedim ki patrol gezin. Yani gözcülük yapın. Burada ne var ne yok görelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bütün işlemler yapılıyor. Biri Strike Force, yani biri konvoy, yani ikisi de atak. İki kişi değil mi? Pardon, sen niye Strike Force yapıyorsun lan? Sen Naval Invasion Support. Heh, yanlışlıkla onu seçmişiz. Tamam. Gördüğünüz gibi bütün her şeyden yapılıyor. Şimdi bütün gemiler buraya bir yerleşsin. Gelsinler burada işlerine başlasınlar. Şimdi şey şu an gerçekleşmiyor. Convoy Escort niye gelmiyor? Yani gemiler geldi. Şu an gördüğünüz gibi Convoy Raiding yüzde yüz. Ama Convoy Escort'u tam olarak sağlayamıyorlar. Burada yüz, yüz saat sonra tamamen sağlayacağız diyor. Bak diyor, bekle diyor reis.
Biz hazırlanıyoruz diyor. yüz elli saat sonra yüzde yüz efektif olacağız diyor. Şu an diyor efektif değiliz diyor. Kuvvetli değiliz diyor. Şu anki koy, buraya koyduğum gemiler bir tık güçlü. Bu arada süre hala artıyor. Neyse. Süre arta dursun. İşimiz oraya değil. Ee, şuradan e, şey alalım. Neydi lan bu? Instant War. Instant Altre dur. Oldu mu? Instant Altre War Goal. Oldu, tamam. Anında savaş sebebi. Ha dur, şey değiliz o zaman. Set ruling olmadı mı? A D D Party Popularity Fascism yüz. Tamamdır. A D D Party Popularity değil. Set alt miydi? Yok. Gözükmüyor yazdım da onu görsem. Set Ruling Party alt ruling Party. Ee, şöyle pardon, mikrofonumu bir oynattım. Fascism. Evet, bir faşist yönetim, salafist yaptı bize ama. Mert Özalp kim? Neyse, El-Kaide'yi geçirdik istemeden ama neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Amacımız anında savaş açabilmek zaten. Ee, niye açamıyoruz? Dünya kabarmamış diyor. Bir gün geçirelim şöyle. Hala açamıyoruz. Allah Allah. Fa- faşist olamıyoruz muyuz? Lan bu halimize dalamıyorsak neyle dalacağız biz? Allow Diplo gelecek o zaman. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dur şöyle ayarlarsam tamam. Allow Diplo. Ya, tamam, Allow Diplo'yu da açtık şimdi. Direkt Declare War'u patlatabiliyorum. Şimdi Declare War'u e, patlatacağım. Şimdi şu adaları hemen bir ele geçirelim önce bir. Adalardan çünkü çıkartmayı sağlayacağım için öncelikle adaları almamız lazım. Şuraya ordularımızı yollayalım. Zaten kaynak sıkıntısı olmadığı için ordular herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi evet, Ege şu an bizim, gördüğünüz yüz otuz bir gemimiz var ki karşı tarafta gemi koyabilirdi. Ekstra olarak buraya uçak desteğini de verdikten sonra hava desteği, e, gemi, gemilere bir saldırı ve limanlara bir saldırı düzenlediğinizde şöyle bir şey olacak. Buradaki gemiler limana yani hasar yiyecekler uçaklardan ve limana kaçtıklarında da limanlar da hasarlı olacağı için tamir de olamayacaklar. Böylelikle buranın üstünlüğünü almanız çok çok rahat olacak. Yani burada hiç gemi yoksa zaten rahat rahat takır takır çıkarsınız. Şimdi önce bir şuraları ele geçirelim. Hemen e, buralar bir insin. Zaten bütün e, şeyleri aldığım için, nasıl diyeyim size, bütün araştırmaları yaptırdığım için çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi mesela şu an Mikrofon düştü ayağına. Evet pardon, durdurayım derken. Mesela limanlarda bak, limanda bekleyen şu an üç tane denizaltı patlatıldı. Burada bak üç tane daha gemisi patlatıldı. Tabi bu uçaklar çok kuvvetli oldukları için gerçekleşen bir durum. Şimdi şuralarda insin, ardından şu ordunun tamamını mesela çıkartma olarak gönderelim. Nereden gönderelim? Buradan Atina'ya çıkalım. Şimdi Atina'ya çık, şöyle yan, yan taraflara da çıkalım. Hatta komple bütün orduyu tek hareketle bakayım. Dağıtabildiğim kadar dağıtayım. Bu e, çok efektif değildir hani, ama mesela şu noktaya da alacaksınız. Liman da var. Ekstra olarak şu noktaya da almak istiyorsanız şu üç noktaya mesela bir anda çıkartma indirebilirsiniz. Bu ne böyle lan? Bütün yere çıkıyor. Tek harekette bütün her yere çıkıyorlar. Neyse, tek denize bağlı olduğu için her yer anında tek hareket alacağız büyük ihtimalle. Evet, buna basalım. Buna cancel diyoruz. Burada bir limanda iki gemisi daha indi. Gördüğünüz gibi gemilerini kaldıracak cesaret yok çünkü çok güçlüyüz. Ardından bekliyoruz burada. Anında. Anında hazır mılar mı? Hazırlarsa go. Şimdi konvoy escort gemilerimiz bir upgrade G D P değerimiz artmış. Allah Allah, on beş bine çıkmışız. Üf, sen neler diyorsun? Zararın dibindeyiz ama. Artması işimize gelmiyor. Her neyse, mühim olan o değil. Şimdi e, şöyle konvoy escort olarak bekleyen gemi sadece çıkart şey pardon Naval Invasion Support olarak bekleyen gemi sadece, yani limanda oturup bekliyor. Sadece çıkartma vaktinde kalkıyor ve bu orduyla beraber şekilde konvoy şeklinde konvoya binip gidiyorlar. Onlarla beraber şekilde gidiyor. Olası bir saldırı yediğinde o e, destekleyen, support yapan gemiler ise orada savaşıyor ve konvoyunuz devam ediyor. Devam edelim. Şimdi buraya tak diye bir anda her tarafa bir iniş gerçekleşecek. Çünkü tek denizde bu olay. Şuraya geçti önce. Gördüğünüz gibi burada konvoylar dağılıyor. Şöyle tamam ta, tamamına bir iniş gerçekleşecek. Şuraya çıkamayız büyük ihtimalle. Ve zınk diye bir iniş gerçekleşti. Tabii ki bu kadar geniş olmuyor benim bildiğim. Bu moda özel olabilir. Ama en azından bir beş toprağa çok rahat bir şekilde iniş gerçekleştirebiliriz. Sonra hemen mesela motorizelerle varsa, yani motorizelerinizle hemen buraları kapitüle etmeniz çok önemli. Yani hemen oralara uçmanız lazım. Motorize mekanizlerle. Buradan mesela şimdi ben yardım. Bunu patlattım zaten. Önden vurmama gerek kalmadı adama. Baksana şunu şöyle vur zaten. Şuradan şöyle vur. Bak bunların hepsi pakıta düştü. Bak şu ordusu beklettiği orduların hepsi hemen pakıta düştü. E buradan da bir tane koydum mu zaten. Adamın hiçbir şey kalmadı ki. Kapitüle oldu adam direkt. Buraya da indi, insin ordu. İki günde direkt kapitüle. Bak bitti.
Ama tabii ki bu kadar rahat bir şekilde kapitüle edemezsiniz normal oyunda. Çünkü normal oyunda bu kadar zayıf değil bizim karşımızda. Bu günümüz modunda geçtiği için Yunanistan çok zayıf. Ama şöyle normal oyunda yani modsuz şekilde üç dört toprağı bir anda çıkartma atabilirsiniz. Bu kadar tamamına büyük ihtimalle çıkartma atamazsınız. Ve e, şu şekilde kritik noktalara çıkartma atmanız lazım. Hani atarken de dediğim gibi uçakla, gemiyle, hepsiyle tam destek vermeniz lazım. Eğer ki hepsiyle tam destek vermiyorsanız patrol atmanız çok önemli. Eğer ki o deniz sizden uzaktaysa patrol atarak, yani bir devriye gezdirerek o deniz hakkında bilgi ediniyorsunuz. Strike force atarak karşı gemileri avlıyorsunuz. Convoy raiding atarak karşı gemiden gelen çıkartmaları engelliyorsunuz. Mesela ben buraya bütün gemilerimi sadece convoy raiding koysam e, Yunanistan'ın şu ada, şu kendi, hani kendisine olan adalara herhangi bir şekilde destek getirme imkanı yok. Çünkü ben konvoylarını anında patlatacağım. Ben burada cayır cayır gemileri gezdiriyorum. O yüzden gördüğüm gibi tak diye yakalayıp vuracağım. Ordusu da direkt denizde ölecek. Onun dışında konvoy escort ise konvoylarınızı korumaya yarıyor. Naval Invasion Support'ta çıkartmayı tutuyor. Konvoy escort, yani karıştırmayalım. Konvoy escort çünkü mesela bir şimdi İngiltere'den kaynak aldığınızda konvoy ile geliyor. Konvoy escort atarsanız o kaynağı da korursunuz. Ek, ekstra olarak tabii ki birlikleri de koruyorsunuz. Ama Naval Invasion Support sadece birlikleri koruyor. Ve sadece birliklerle beraber gidiyor, birliklerle beraber geliyor. O yüzden Naval Invasion Support kesinlikle yapılmalı. Yani onların hepsini bir bütün içinde kullanmanız lazım. Pat, işte devreye çıkartarak adamlar deniz hakkında bilgi alacaksınız. Uçaklarla destekleyeceksiniz. Yani bunların hepsini yapmanız lazım. Bir tanesini yaptım oldu da olabilir. Hepsini yaptığınızda da zorca çıkabilirsiniz. Ki oradaki denizdeki dönen savaş da önemli. Eğer çok riskli bir durumdaysa ve o denizin üstünlüğünü alamıyorsanız haliyle çıkmayacaklardır. Mesela ben buraya bir tane gemi koysaydım buranın üstünü alamayacaktım. Çünkü bunu adamın çok yirmi otuz tane gemisi olacağı için benim gemimi burada yaşatmayacaklardı ve buradaki deniz üstünlüğünü alamayacaktım. Nasıl hava üstünlüğünü aldığımızda bir bonus elde ediyorsak deniz üstünlüğünü aldığımızda da çıkartma buff'ı elde ediyoruz ve çıkartabiliyoruz. Şöyle Yunanistan'a take all state diyerek yutalım ve gördüğünüz gibi bu kadar basit. Tabii ki bunda bu kadar basit oldu çünkü birazcık hile kullanarak yapmak istedim ki size hızlıca gösterebileyim diye. Ama normalde bir tık daha zor çünkü o dönemlerde Türkiye çok zayıf konumda. Çok hızlı gelişen, çok fazla yatırım alıp çok bir anda hani e, gelişme safhasının en başlarında olan bir ülke olduğu için bir tık zayıf. O zaman da Yunanistan'la biraz kafa kafaya denk gibiyiz diyebilirim.
Donanma olarak biz çok zayıfız. O zaman Osmanlı'nın çok eski kalan donanmalarını kullanıyoruz. Ondan ötürü biraz donanmayı geniş, e, geliştirmeniz gerekiyor. Yunanistan'a çıkartma atabilmek için Türkiye ile. Oyunun ilk başlarında. Diğer türlü atabilmeniz çok zor. Çünkü Osmanlı'nın son dönemlerinde gemilere çok bir yatırım yapılmadığı için çok dandik gemilere sahibiz. Diyorum efendim, ekstra sorunuz varsa yorum olarak bunları sorabilirsiniz. Like atıp abone olarak da bana bu videoyu sevdiğinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.